Evet millet, hayalet sürücü videolarına devam ediyoruz. Ee, bir iki videosu daha gelecek. Aslında çok bir şey kalmadı. Kategori dörde bastım gördüğünüz üzere arkadaşlar. Kategori dört videolarını bekleyen arkadaşlar olduğunu biliyorum. O yüzden de şu anda o şekilde bir test edeceğiz. Bakalım. Bakalım karakter ne kadar iyiymiş. Burada bir tek çekebilecek miyiz? Çok güzel. <laughs> Tek çektik. Devam edelim bakalım. Şu anlık bayağı sağlam, bayağı iyi gidiyor arkadaşlar Dormammu'da. Arkadaşlar yardımcı karakter olarak Luna karakterini kullandım. Gayet uygun bir seçim diyebilirim bu karakter için. Evet, şöyle şurada enerji dalgası kullanacak. Şuraya kaçalım. Güzel. Şurada biter mi acaba? Hemen hemen. Hemen hemen. Oo, kaç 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 kaç. Evet. <laughs> Arkadaşlar sekiz dakika otuz bir saniye gibi bir ekstra süremiz kaldı. Oldukça hızlı, oyundaki en hızlı karakterlerden biri Dormammu için. E, farklı bir modda test edelim. Şöyle başlasın arkadaşlar. Infinity Ultron'un test edebileceğim en yüksek seviyesine girdim. elli dördüncü seviye. Bakalım. Burada bir şeyler yapabilecek miyiz? Evet, şöyle şuraya atlayacak da. Bakalım burası ne kadar vaktimizi alacak. Gayet hızlıyız şu anda. <laughs> Arkadaşlar bayağı hızlı bu arada. Neredeyse tek çekeceğiz yani. Evet, şurada bizi kesmeseydi çok daha iyi olacaktı ama yapacak bir şey yok. Hiç değilse kategori dört yeteneğimizi harcamadık. Bundan sonra bir de gönderim görevinde test edelim diyorum arkadaşlar. Çünkü orada da sorun olmuştu. O yüzden orada da bir görsek iyi olur. Evet, sekize geldik. Burada biraz duraksayacak. Acaba biter mi? Oo, öleceğiz, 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 öleceğiz. Evet. Neyse, problem yok. Zaten <laughs> tamamladık arkadaşlar hemen hemen. Şurada durdurabiliriz. dört dakika vaktimiz var. üç dakika kırk saniye kalaya kadar yolu var. Yani rahatlıkla tamamlanabilir o zaman da. Ee, onu da görmüş olduk. Bayağı sağlam olduğunu söyleyebilirim. Gönderim görevini de test edelim. Arkadaşlar gönderim görevinin son seviyesine girdim. on üçün beşinde.
Yani burayı tamamlayabilirse bayağı şaşıracağım. Çünkü bu, bu bölüm inanılmaz zor. Gene de göreceğiz. Evet. Fena gitmiyoruz. Yani gönderim görevi için de iyi mi? Acaba orada da kullanabilir misiniz? Bir yandan onu merak ediyorum. Oh, evet. Neredeyse gidiyorduk. Şöyle yeteneklerimiz de olsun da öyle gidelim. Evet, gidebiliriz artık. Güzel. Arkadaşlar animasyonlardan düşmanları <laughs> göremiyorum. Evet. Gördüğünüz üzere lider ve destek olarak öyle çok da zor elde edilebilen karakterleri kullanmadım aslında. Bu arada burada bilerek kategori üç yeteneğimi kullanmadım. Yeni slotlar çıkar diye. Evet. Şurada kullandık. Evet. Güzel. Şu yeteneklerimiz de olsun da gidebiliriz. Hala bir dakika kırk yedi saniye gibi bir ekstra süremiz var. Herhalde tamamlarız diye düşünüyorum. Gayet iyi gidiyoruz. Slotlar çok dağınık arkadaşlar burada. O da biraz problem yaratıyor diyebilirim açıkçası. Çok iyi ya. Arkadaşlar bir dakika dokuz saniye gibi de bir ekstra <laughs> süremiz kaldı. Burada da bayağı başarılı diyebilirim. Yani gönderim görevinde de gayet kullanılabilecek bir karakter. Bence e, o yüzden yani beklediğim, beklediğimden daha iyi bile diyebilirim. Kategori dört haliyle de yani seksen seviyenin üzerine koymuş. Onu söyleyebilirim. Arkadaşlar gönderim görevinde test ettik. Başmanda test ettik. Dormammu'da test ettik. Aslında İttifak Savaşı'nda da bir test yapmak istiyordum ama şu anda günü yok. Ee, Işın erkek ve insan kadın istiyor. Yarın da yokmuş. Evet, sonraki gün de yokmuş. Sonra da yokmuş. Evet, maalesef biraz gecikecek İttifak Savaşı videosu kategori dört hali. Onun için yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bir sonraki videoda Black Bolt'la karşılaştırması gelsin mi? Çünkü soran arkadaşlar çok hangi kostüm alayım, hangisini kategori, yap- kategori dört yapayım falan diye. O yüzden eğer Black Bolt'la karşılaştırma videosunun isti- e, gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi biraz gelişiminden bahsedelim.
İlk olarak arkadaşlar kostümü destansı özel ekipman olarak Yüce Öfkesi İhtibar tipisini geliştirdim. Ancak üst değeri istediğim değerde getiremedim. Aslında onu da istediğim gibi getirseydim çok daha etkili olacaktı ama üst değerden şöyle bir yüzde yüz seksen yüzde iki yüzlük kritik hasar artışı getirebilseydim çok daha iyi bir performans görecektik. Ama elimde maalesef e, değişim atmak için şey yok. Dikili taş yok. O yüzden e, o da biraz bekleyecek maalesef. Yani bu haliyle o kadar iyi bir performans <laughs> çıkardı. Onu da bir kenara yazabilirsiniz. Arkadaşlar kendi artefaktını henüz elde etmedim ama elde eder etmez P V P videoları da gelecek bu karakterin, onu da söyleyeyim. I S O sekizleri full, kızgın halkın gücü getirmişim. Türünü full basmışım. Yetenekleri full. Ee, yardımcı yeteneğine adalet türü adalet olduğu için adalet türünden herhangi bir karakter seçebilirsiniz ama özellikle e, burada verdiği yeteneklere falan da dikkat etmeniz lazım. İşte Luna'da gayet güzel etkiler verdiği için az buçuk işime yarıyor. Daha iyi etkiler verenler de var. Biraz bakmanız lazım. Bunun dışında çifter saldırı kullanmışım. Odinurus yok. Aslında Odinurus'u takamaz mıydım ya? Yani arkadaşlar bendekilerin de hepsi fiziksel saldırı. Hiç enerjim yok. Yani çok fiziksel var ama işte yapacak bir şey yok. Yani elime enerji gelirse takarım ya da bir çıkarma etkinliği gelirse belki başka karakterlerden çıkarıp takabilirim. Ona da duruma göre bakacağım. Ve e, gerekli P V özellikleri full, bunu da söylemiş olayım. Evet millet, dediğim gibi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Black Bolt'la karşılaştırmasını isti- karşılaştırmamı istiyor musunuz? Onu da yazın. Ee, siz ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.